Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Rüzgar'ın babasısınız.
Evet.
Siz de hekimsiniz, meslektaşız.
Hı hı.
Sizin gözünüzde nasıl gelişti süreç? Yani bu olayları içinde bilmek bazen çok rahatlatıcı değil, rahatsız edici. Çünkü olay çözümsüz olduğunu görsen.
Hı hı.
Siz ne hissettiniz bu süreçte? İlk başlangıçta S M A tanısı konulduğunda, sonra işte MALS tanısı konulduğunda, ameliyatlardan sonra, ameliyatlardan önce böyle kısaca düşüncelerinizi aktarabilir misiniz?
Yani basit bir e, semptomla, basit bir şikayetle başlayan e, bu hastalık e, aslında e, öncesinde bizi korkutmadı. Bir iki ay böyle takip ettik, yapabileceklerimizi yaptık. Herkesin e, yaptığı gibi. Dispeptik şikayetler, mide bağırsak şikayetleriyle ilgili medikal tedavi cevap vermeyince bu işte bir terslik olduğunu hemen kısaca anladık. Yani süreci uzatmadan e, radyolojik görüntülerle e,
Kaç kiloya kadar düştü? En düşük kilosu?
kırk dokuz kiloydu bu hastalık başladığında. kırk altı kırk dörde düşünce zaten e, tanıyı aldı. Tabii ki bu hastalığın belirtileri e, bir sürü hastalıkla karışıyor. E, adım adım gittiğiniz zaman ama süreç çok uzuyor.
Hı hı.
Süreci birazcık hızlandırır gibi olduk. E, işte ön tanıları ele, eledik. E, işte herniler olabilir e, dedik. Onlardan biraz uzaklaştık. Çünkü dramatik olarak çok e, belirti veriyordu. Çok obstrüksiyon, tıkayıcı e, şeyler vardı.
Hı hı.
Artık gitgide yemek yememeye başlayınca, yemek yemesi çok aksek, hızlı hızlı kilo verince e, bütün yapabileceklerimizi yapıp hızlıca e, radyolojide e, bir o şeyi, tanıyı aramaya başladık ama tanıyı koymak çok zordu.
Hı hı.
Çünkü bu tanı, e, bu hastalık nadir hastalıklar ama aslında nadir görülmeyen de e, nadir görülmeyen hastalık ama nadir e, tanı alan hastalık.
Evet.
E, söyleyebildiğim şeyde ölçüde. Sonrasında e, tanı koyduk sayenizde. Buraya geldik ama geriye dönük e, yaptığımız e, şeylerde çalışmalara baktık ki aslında öncesinde de tanı konulması birazcık daha kolay olabilirmiş. Biz dört beş ayda tanıyı koyduk. Ama bir iki ayda da o, o radyolojik görüntülerde e, bakılabilirmiş, görülebilirmiş. O S M A'nın e, açısıyla e, olabilirmiş.
Hı hı.
Sonrasında Rüzgar aslında e, şeyleri, kötü günlerimiz olduğu için belki unutuverdi. Biz buraya geldiğimizde Rüzgar damardan besleniyordu. E, biz e, ayırdık onu işte, yanınıza geldik.
Hı hı.
Böyle çok düşkün, halsiz, e, tansiyon düşük, e, şeker düşük, e, biyokimyası yani kan değerleri çok etkilenmemişti ama e, kendisinin çok böyle yürüyecek dermanı yoktu.
Hı hı.
E, sizle ben cumartesi telefonla görüştüm. Pazartesi sabah yanınızdaydım. Sonrasında sağ olun hızlıca e, Rüzgarı bir anlamaya çalıştınız. Bir iki gün, üç gün durumunu değerlendirip acil bir şekilde ameliyata aldınız.
Hı hı.
E, acil bir şekilde e, iki buçuk üç saat süren e, bir e, duodenojejunostomi ameliyatı oldu Rüzgar.
Hı hı.
E, sonrasında işte bu hayatla e, şey arasında bağdaşmayan şeyler vardı ve o ameliyattan sonra e, Rüzgar artık günden güne e, geriye dönüş gibi oldu. E, sonrasında bir, bir süreç, onuncu gün kontrolü, üçüncü ay kontrolü, altıncı ay kontrolüyle en son birinci yıl kontrolünde siz işte e, endoskopi ile tarafınızdan siz de e, katıldınız. Duodenojejunostominin başarılı olduğu, S M A'nın başarılı olduğu, artık e, normal yolumuza devam edeceğimizi söylediniz. E, biz e, S M A sendromunu orada geride bıraktık sayenizde.
Hı hı.
Elinize sağlık. Sonrasında Rüzgar'ın şikayetleri farklı şikayetleri vardı. Bu S M A sendromu ile ilgili değil.
İlk ameliyat olduğunda Rüzgar kaç yaşındaydı?
on yedi yaşında, on altı buçuk yaşındaydı.
on altı.
on altı buçuk yaşında. Şikayetler on altı yaşında başladı. on altı buçuk yaşında, on yedi yaşına doğru e, geldik.
Hı hı.
E, sonrasında hep siz bu bir yıllık kontrollerde aklınızda sizin median arkuat ligament sendromu vardı.
Hı hı.
Ve bütün e, kontrollerde siz aslında onu sorguladınız.
Hı hı.
Radyoloji doktorlarıyla onunla e, konuştunuz. Hep ön tanıda S M A kontrol radyolojisi ama bir de MALS soru işaretiyle takip ettiniz ama bir pozitif veri e, bulamadık, bulamadınız. E, zaten Rüzgar da şikayetlerim yavaş yavaş artıyor. Bu bir hissim var. E, yemek yediğim zaman e, sıkıntıya giriyorum dedi. Zaten e, bu sonrasında S M A'nın kontrolünden sonra bir yılda biz bütün yaptırabileceğimiz e, tahlilleri yaptırdık bu şikayetlerinden olan. E, en sonunda bu şikayetler MALS'a doğru yine gidince bütün e, hastalıkları da ekarte edince dahili problemlerin olmadığını, başka bir şey olmadığını görünce tekrar e, başa dönüp sizin yanınıza geldik. MALS e, ön tanısıyla e, bir radyolojik görüntüleme ve e, işte ultrasonla birlikte e, tanı sizinle birlikte ilerledi <laughs> hocam.
Ee, ilk ameliyattan sonra aslında bir rahatladı, bir süreci oldu. Sonra şikayetleri böyle ağrı, böyle e, yemek yemede zorlanma tekrar başladı. Ve ondan sonra yapılan bir e, görüntüleme ve ultrasonla tanı koyduk. E, aslında ilk zamandaki anlattıkları da biraz MALS'ı çağırıyordu ama oradaki görüntülerinde hiç MALS görüntüsü yoktu. Radyologlar kesinlikle e, arterin açık olduğunu, arterin çok dar diyebilecek durumda olması. Çünkü yüzde ellinin üstünde dar olması gerekiyor. O arterin e, son şeyler ama dardı. Ondan ameliyat ettik. E, peki sonraki süreçte nasıl geçti bu ameliyattan sonra?
Sonraki süreç e, Biz e, tabii ki bir tanı konulduğu için sevindik.
Hı hı.
Aslında kötü bir hastalık, yani zor bir hastalık. E, tedavisi zor bir hastalık.
Hı hı.
Dünyada e, henüz e, tanı konulması zor bir hastalık. Biz tanı koyulunca e, sevindik.
Hı hı.
E, yani sonrasında e, tabii ki e, süreci de sizle beraber e, devam ettirdiğimiz için e, ameliyatta olmak istedik hızlı bir şekilde. Ama ameliyat tabii ki zor bir ameliyat.
Hı hı.
E, hem ameliyat sürecinde hem sonrasında e, zorlu bir ameliyat. E, bunu e, konuştuk e, biz, Rüzgar'la da konuştuk. Beraber de e, toplantı yaptık sizle. Artılarını, eksilerini, ameliyat sürecini, sonrasını anlattınız.
Hı hı.
E, Rüzgar birazcık tanı konulunca sevindi ama ameliyattan korktu.
Hı hı.
E, bu yaş için e, zor e, bir karar.
Hı hı.
E, biz de ona e, hoşgörüyle davrandık ama kararı kendi verdi. E, sizin böyle e, bütün e, bilgilerinizi dinledi, e, söylediklerinizi ve e, ameliyat olmaya karar verdi. Ameliyat süreci sayenizde başarılı geçti.
Hı hı.
Ameliyat e, biz dışarıda beklerken çok zorlandık ama e, altı saat kadar. E, sonrasında e, ameliyat sonrası bakım çok iyiydi. Biz çok memnun kaldık.
Sağ olun.
E, sağ olsunlar ekibiniz, e, yukarıdaki hemşire hanımlar e, çok iyiydi. Ve biz bu süreci daha da hızlı atlattık beklediğimizden. Yani on gün kadar beklerken altı yedinci günde Rüzgar daha da böyle rahatladı. E, sonrasında biz e, taburculuğumuzu olduk. E, ve e, on gün sonra yanınıza geldik. Kontrole güzel bir şekilde. Sağ olun.
Yani bu süreçte rahatladı, daha iyi hissediyor kendini. Beslenmesi biraz daha düzeldi.
Kesinlikle.
E, ne güzel. E, var mı sizin bir hekim olaraktan bu hastalıkla ilgili bir genel söyleyebileceğim bu hastalığa sahip insanlara? Çünkü şöyle, hekimlerin bile çoğu şu an bu hastalığa ve bu hastalığın tedavisine inanmıyor. E, yani onlardan mücadele etmek e, kolay değil. E, o yüzden yani bu hastalık zaten çok sık görülen bir hastalık değil. Daha doğrusu çok sık yakalanan bir hastalık değil. Aslında var. Bence bu kadar nadir görülen bir hastalık değil. Bayağı birçok. Belki bunun başka sebepleri var. Günümüzde belki çok görülmeye başlandı. Belki işte böyle Covid gibi, Covid aşılar gibi şeyler buralarda sorumlu olabilir. Buradaki kolajen doku hastalıklarını artırdığı gibi bunları da artırıyor olabilir. Bunlar tabii ki bir tahmin sadece.
Evet.
Ama şu anda bence bu tarzda şikayetler olan çok fazla hasta var. Ya da ben uğraştığım için bana çok hasta geliyor. O yüzden bunların biraz farkındalığın artması için siz hekim olarak ne söylersiniz?
Yani bu e, Türkiye'de e, belki e, çok zaman e, ayıramıyoruz hastalarımıza. E, ya da işte e, hekimlik e, imkanlarımız e, çok fazla değil ama hastayı bir dinlemek e, ya da o kalabalıklar içinde bazı hastaları e, tespit etmek gerekiyor. Yani hastaya inanmak gerekiyor.
Hı hı.
Kişiye bizim yanımıza kadar gelmiş, bir sağlık kuruluşuna başvurmuş, randevu almış, zaman ayırmış.
Hı hı.
E, sonrasında e, E, bu hastayı bir dinlenip e, onun gözünden bakmak lazım. Ya da e, S M A hastalıkları, ya S M A sendromu, M A S sen-, median arkuat ligament sendromu gibi, yani daha e, doktorlar gezip gelmiş, başka doktora gitmiş. E, sonrasında sizin yanınıza gelmiş. Sonra ba-, bakıyorsunuz, e, şeyine, eski yaptırdığı tahlillere bir, e, bir şeyler yapmış ama sonra siz, e, ona, e, onun yerine koyup, e, inanarak ona, e, söylediklerini dinleyerek, e, başka acaba deyip bütün dosyaları bir kenara koyup başka bir şey olmasın diye düşünmek lazım. Çünkü, e, siz de onu atlarsanız, e, başka bir kişi de atlayacak. Yani bir, e, hastaya, e, dinlemek, en başa yine geldim ama hastaya inanmak ve kısa da süre bir iki dakikada olsa e, bir yanında olmak gerekiyor.
Hı hı. Evet, evet. Basit bir standart, her zaman yaptığımız bir geçiştirici ilaç verip göndermemek gerekiyor.
Evet.
Hastanın kronik ağrısı varsa bir sorun var burada diye düşünmek ve e, bu bir reflüsü vardır, gastriti vardır diye geçiştirmemek lazım.
Evet. Evet.
Yani bu, özellikle genç bir hastada bu tarz şikayet varsa bunu biraz detaylı araştırmak lazım. Veya ben hekimlere söyleyeceğim şu, eğer siz teşhis koyamadınız, sevk edin başkasına, başkası uğraşsın. Siz e, yani siz çünkü önünü kapatmış oluyorsun. Yani hastaya bir basit bir tedavi verip geri gönderdiği zaman, çünkü oradaki cahil bir hasta e, yani bir tedavi verildiğini sanıyor ve evine gidiyor ve gecikmeye sebep oluyor.
Evet. Evet. Bu konuda bilgisi yok.
O yüzden e, yani özellikle geçmiyorsa, e, böyle özellikle mide şikayetleri, dispeptik şikayetleri, ağrısı, sızısı, beslenememesi, bir de kilo vermesi varsa bu hastanın iyi araştırılması lazım. E, ve bu, bu hastalara da tanı koymak aslında eğer şüphelenirsen çok kolay.
Çok kolay.
Çok kolay bir düzgün görüntüleme yöntemi ve radyoloğa giderken de bu hastada S M A sendromu var mı diye bir soru işareti koyduğun zaman e, bir radyoloğun buna tanı koyması çok kolay aslında.
Evet.
Sadece şüphelenmesi lazım. O yüzden e, biraz farkındalık artsa bence hekim açısından da hasta açısından da o zaman bu hastalığın tedavisi daha da kolaylaşır diye düşünüyorum.
Şimdi hocam bana üç bin beş yüz kayıtlı kişi var. Ee, hani bu hastalıktan sonra da yani, e, yedi kişiye S M A sendromu tanısı koyduk. Aslında oran olarak, e, hani şey derler ya, gluten, e, enteropatisi, çölyak hastalığı.
Ne güzel.
E, benim üç bin beş yüz kişi içinde üç kişi beş kişidir.
Hı hı.
E, ama m, S M A sendromu tanısı koyduğumuz hasta yedi kişi. Aslında çok nadir görülmeyen bir hastalık.
Evet.
Tanısı atlanılan bir hastalık.
Aynen, aynı fikirdeyim.
E, bu ön tanıyla böyle bir sevkime, e, işte, e, bir genel cerrah ya da bir, e, üst basamağa gönderdiğim kişiler tanı aldı. E, ikisi ameliyat oldu. Biri ameliyat öncesinde. E, dört kişi takip ediliyor kiloyla birlikte.
Hı hı.
Aslında nadir görülmeyen ama tanısı nadir, e, zor konulan bir hastalık.
Evet.
Dediğiniz gibi, e, atlamamak lazım.
Hı hı.
E, bilmek lazım.
Ben teşekkür ederim size. Ağzınıza sağlık. Bütün aile olaraktan size bundan sonraki hayatınızda başarılar dilerim.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Rüzgar'a destek olacağınızdan eminim zaten.
Sağ olun hocam.
Bundan sonraki kontrol süreçleri falan daha seyrek olacak tabii ki. Ama bir sıkıntı olursa her zaman beklerim.
Sağ olun hocam.
Ama inşallah Rüzgar artık biraz daha kilo alır, daha güçlü böyle bir güzel üniversitede görürüz Rüzgar'ı.
İnşallah hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun her şey için. Evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Rüzgar'cığım kendine iyi bak.
Teşekkürler.
Hepsini beraber.